Herkese merhaba, ben Nurullah. Karşınızda Walter White karakterinin anlatıldığı, tanıtıldığı, incelendiği bir video var. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Walter White karakteri ilk başta elli yaşında olarak çıktı karşımıza. Walter White dizinin başlarında Sigma olarak nitelendirebileceğimiz birisi değildi. Ama karakter yavaş yavaş herkesin hayal edebileceği bir Sigma'ya dönüştü. Walter White karakteri dizinin başında önemsiz, boş birisiydi. Günlük hayatta karşılaşabileceğimiz basit birisiydi ama o yavaş yavaş tüm dünyaya namını duyuran bir imparatora, bir uyuşturucu baronuna dönüştü. Heisenberg ismini kullandı ve bu ismi ağzı korkuyla almalarını sağladı. Sadece ismiyle bile insanları korkutabilecek birisi oldu. İsmini duyanlar ve namını bilenler ondan korku ve saygıyla bahsetti. Onun yaptıklarından ve yapacaklarından dolayı ondan korkuyorlardı. Ama Heisenberg'ün yaptıkları karşısında da saygı duymadan edemiyorlardı. Neler yaptığını sadece tahmin edebilirler ve yapabileceği şeyleri sadece hayal edebilirlerdi. Tahmin edemezlerdi. Walter White ellili yaşlarında olduğu halde çok karizmatik ve havalıdır. Yakışıklılıktan ve tatlılıktan uzaktır ama saf karizması vardır ve bu da yeter ve artar. Kendisi çok tehlikeli duruyor ve bakışları çok soğuk. Kan donduran bakışları var. Sadece ona bakarak gücünü ve kudretini görebilirsiniz. Walter White çok zekidir ve plan kurmada, strateji üretmede dahidir. Kimya konusunda çok yeteneklidir. Kimyayı hem iyi bir şekilde öğretir hem de kimya tariflerini çok başarılı bir şekilde yapar. Uyuşturucu yapmada acayip bir yetenektir. Sanki dünyaya sadece uyuşturucu yapmak için gelmiştir. O kadar iyidir. Yaptığı uyuşturucunun dünyada eşi benzeri olmaması da onun nasıl bir deha olduğunu kanıtlıyor. Walter White'ın ne kadar zeki olduğunu Nobel ödülü kazanan bir ekipte yer almasından anlıyoruz. Nobel ödülüyle onun muhteşem bir zekaya sahip olduğu belgelerle kanıtlanmış oluyor ve herkes tarafından kabul edilen bir kanıt elde edilmiş oluyor. Planlar ve stratejilerle bütün rakiplerini etkisiz hale getirmiştir. Onun yaptığı güç gösterileri ve zeka örneklerini biraz sonra anlatacağım. Bir sürü düşman ve rakiple karşılaşıyor. Hepsi de kendisinden büyük ve güçlü kişiler. Düşmanlarının parası, adamları, fiziksel güçleri, güçlü tanıdıkları ve daha bir sürü özellikleri vardı. Ama Walter White onların hepsini zekası ve yetenekleriyle yendi. Planları ve doğru yerde yaptığı stratejilerle bütün düşmanlarını alt etti ve rakipsiz bir şekilde öldü. Ölmeden önce onun karşısında duran herkesi bitirmiş ve rahat bir şekilde ölümü kucaklamıştır. Kendi istediği şekilde ve zamanda ölmüştür. Bir kahraman gibi eski ortağını kurtararak ölmüştür. Ölümünü bile kendisi yazan dehşet bir karakterdir. Walter White ilk başlarda para için uyuşturucu yapsa da zamanla paraya ihtiyacı kalmamış ve sadece hoşuna gittiği için uyuşturucu imparatorluğu kurmuştur. Para için veya uyuşturucu için yapmamış, güçlü olmayı sevdiği için uyuşturucu baronu olmuştur. Walter White'ın sekiz varil dolusu parası vardır. sekiz varil.
Artık parasını sayıyla değil, varillerle belirliyor. O kadar zengindir. Bu paranın bir kuruşunu bile mirasla veya piyangoyla kazanmamış, kendi alnının teriyle, tırnaklarıyla kazıya kazıya kazanmıştır. Walter White nasıl bir adamdır size anlatayım. Walter White tek başına Meksika mafyasının mekanına gidip tek başına Meksika mafyasının patronuna haddini bildirmiştir. Onunla iş anlaşması yapmıştır ve bunu tek başına saf zekasıyla yapmıştır. Meksika mafyası bile onun bu cesaretinden, zekasından ve yeteneklerinden etkilenmiştir. Rakiplerinin bile saygısını kazanmıştır. Onlara kendisini tanıtmış ve onlara saygı duymaktan başka bir şans vermemiştir. Sadece zekasıyla büyük ve etkileyici bir güç gösterisi yapmıştır. Güç ve sayı olarak kendisinden üstün olan kişilere yetenekleriyle boyun eğdirmiştir. Walter White'ın haşmetine ve kudretine iyi bir örnek. Walter White öyle bir adamdır ki Jesse'yi kurtarmak ve bacanağının intikamını almak için kocaman bir çeteyi çizmiş, hepsini öldürmüş, o çeteyi kurutmuştur. Bunu da sadece kendisi başarmış, başka hiç kimseden yardım almadan yapmıştır bunu. Walter White dizi boyunca daha bir sürü güç gösterisi yapmış ve bir sürü güçlü adamı harcamıştır. Kendisi eşi benzeri görülmemiş bir karakterdir. Başka hangi karakterleri istiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bay bay.